Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Faruk Sarıaslan geçtiğimiz hafta cumartesi günü kahvaltıda muhtarlarla Ortahisar kasabasında bir restoranda bir araya geldi. Ardından Şehit ve Gaziler Derneği'ne geçerek ziyarette bulundu. Milletvekili Sarıaslan ve beraberindeki partililer muhtarlarla kahvaltıda bir araya gelip tanışarak istişarede bulundu. Muhtarların sorunlarını dinleyen vekil problemlere çözüm olabilecek önerilerde bulundu. Sarıaslan, Şehit ve Gaziler Derneği ziyaretinde orada bulunan şehit ve gazi yakınlarına istek ve ihtiyaçlarının olup olmadığını sordu.
Değerli muhtar arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sabah kahvaltısında beraber olduk. Davetimizi kabul ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ben bu toplantıyı uzun zamandır düşünüyordum. Fakat pandemi olayı devreye girince bir araya gelmemiz mümkün olmadı. Bir araya da gelemezdik zaten. Şimdi uygun koşullar oldu, bir araya geldik. Şimdi ben milletvekili seçilmeden önce vatandaşa ne vaatte bulunduysam mümkün olduğu oranda bunların hepsini yerine getirmeye çalıştım. Mesela vaatlerimden bir tanesi, benim telefonum 24 saat açık demiştim. Sadece gece işgil olan arkadaşlar aramasın diye söylemiştim. Her zaman sizler aradığınızda telefonumu açtım. Sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Yardımcı olmaya da çalışıyorum. Nevşehir'in sorunlarını Nevşehir merkezde, Ankara'da, mecliste dile getirmeye çalışıyorum. Dile getiriyorum. Dile getirdiğimiz sorunların bir kısmı buradaki yerel yönetim tarafından ya da hükümet tarafından yerine getiriliyor. Bir kısmı da getirilmiyor. Ama onlarla ilgili eleştirilerimizi, söylemlerimizi devam ettiriyoruz. Şimdi meclis herhalde tahminim Kurban Bayramı'ndan önce bir tatile girecek. Tatilden sonra eğer bir takım yapılması gereken şeyler var. Bunlar yapılmazsa yine mecliste dile getireceğim. Bunlardan acil olanı Nevşehir merkezde doğalgaz sorunun çözülmesi, sanayicilerin doğalgaz sorunun çözülmesi. Yine acil sorunlardan bir tanesi Nevşehir merkezde bulunan sanayici arkadaşlarımızın ciddi şikayeti var. Çok büyük kira ödüyoruz, mülk sahibi olmak istiyoruz, kazancımızın tamamına yakınını da kiraya veriyoruz diyorlar. Geçenlerde gittim sanayici arkadaşlarla görüştüm. Diyorlar ki biz bu kooperatif kurmak istiyoruz. Kurmuş olduğumuz kooperatifte bize belediye arsa tahsis ederse biz mümkün olduğu oranda kendi bütçemiz oranında da biz bu parayı öderiz. Devlet de bize yardımcı olursa bizler sanayiciler birer dükkan sahibi oluruz diyorlar. Biliyorsunuz bir sene önce bu arkadaşlarımızdan para toplanmış. Ama üzülerek söylüyorum ki yapılmamıştı. Daha sonra biz bunu gündeme taşıdık. Arkadaşların parası iade edildi ama neyse artık önemli olan buradaki merkezdeki o küçük sanayici, küçük esnaf dediğimiz arkadaşların sorunun bir an önce çözülmesi. Yine bu bizim Acıgöl civarındaki bulunan sanayicinin de yine doğalgaz sorunu yok. Onun da acilen çözülmesi gerekiyor. Şimdi demin konuşmamda da söyledim. Her seçim döneminde Nevşehir'e bir hızlı tren gelir. Her seçimde ama.
Bir seçim dönemi biter, tekrar geldiğinde bu sefer de başlarlar. Projemiz hazır. Proje hazır ama bir taraf bir şekilde de proje gerçekleştirilmez. Şimdi neden hızlı tren ihtiyaç var diyorum Nevşehir'in. Şimdi İstanbul'un nüfusu 15 milyon. Şimdi artık dünya hızlı bir şekilde değişiyor ve gelişiyor. İnsanlar farklı yerleri görmek istiyor. Hele hele dünyanın göz bebeği olan Kapadokya bölgemizi İstanbul'da yaşayan inanın herkesin görmek istediği kanaatindeyim. Şimdi Antalya'ya turist geliyor. Antalya'dan buraya direkt uçuşlar olmadığı için havalanına Antalya'daki turist Kapadokya bölgesini görmeden gidiyor. Oysa ki hızlı treni getirirsek biz, hızlı tren, Nevşehir hızlı tren gelirse her gün gelecek turist sayısı hem Kapadokya bölgesinin tamamına hem Nevşehir'in merkezine çok büyük faydası dokunur. Bu konuda Nevşehirliler, özellikle siz muhtar arkadaşlarım halkın temsilcisisiniz. Siz direkt seçilen insanlarsınız. Hangi siyasi partiden olursanız olun, hangi siyasi partiye sempatiyle bakarsanız bakın, bunu Nevşehir halkı adına sizler de dile getirin. Yani benim üzerimde baskı kurun, diğer milletvekili arkadaşlarım üzerinde baskı kurun. Biz mecliste diğer milletvekili arkadaşlarımızla da konuşuyoruz. Yani düşman değiliz. Birbirimizin rakibiyiz. Siyasi partiler de birbirinin rakibi. Bu rekabet içerisinde Nevşehir'e güzel bir şeyler yapalım diyorum. Biz aşağı yukarı 37 yıl sonra Nevşehir'de bir muhalefet milletvekili oldu. Sizler bu muhalefet milletvekilini değerlendirin istiyorum. Yani partinizde kime oy verirseniz verin, o ayrı. Ama benim milletvekilliği dönemimde ya Faruk Sarıaslan milletvekili oldu, Nevşehir'e şunlar şunlar yapıldı ya da yapılmasına faydalı olmaz demesi benim için yeterli. Ben şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Fazla zamanınızı almayayım. Sizlerin de söyleyecekleri vardır. Buyur başkanım.
Öncelikle Sayın Vekilime bizleri, derneğimizi ve bizleri nazik ziyaretinden dolayı teşekkür ediyorum. Sayın Vekilim, muhtar arkadaşlarla birlikte olalım, bir kahvaltı yapalım, dertleşelim, memleket meselelerini görüşelim. Biz de tabii ki dernek olarak tabii ki dedik vekilim. Kendisine ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Nevşehir'deki olacak işleri lokomotif olması açısından vekilime teşekkür ediyorum. Kendisine ve sizlerin katılımından dolayı sizlere de hep teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Yani muhalefet milletvekilinden yararlanın. Yani benim tek istediğim o.
Ya kimseden korkumuz yok Sayın
Hayır, korku anlamında demedim. Niye korkacaksınız ya?
Gereken ne sıkıntısı varsa herkes söylesin ya.
Tabii tabii ya. Niye, kimden korkacağız Allah'a çok şükür.
Yani.
Buyur.
Ermiş Ertaş Kaymak Hatipoğlu Mahalle Muhtarı. Bizim bölgemizde Gomza sorunumuz var.
Arazilerin yağmalanması. Bunu biz defalarca dile getirmemize rağmen iktidardan hiçbir şey göremedik. Verimli topraklarımız tamamen yok oluyor durumunda şu anda.
İşleniyor, doğru.
Pomza çıkarılmasını demiyoruz. Çıkarılsın ama belli bir kritere oluşturularak, verimsiz topraklara kaydırılarak, ardı sırada tekrar toprağın düzenlenerek tarıma kazandırılmasını istiyoruz biz. Bunu dile getirirseniz sevinirim vekilim.
Şimdi o vatandaşın arazisinden değil de kamu arazisinden mi çıkartılıyor?
Yok, vatandaşın arazisinde satmak zorundayız ama belli bir kriterler getirilerek verimli toprakların da tamamen yok olmasına neden oluyor.
Yani siz diyelim tarıma müsait olan topraklar yerine tarıma müsait olmayan topraklardan işletilsin,
Olmayan topraklarda işlensin ya da işlendikten sonra tarıma kazandırılması çalışması yapılsın.
kazandırılsın istiyorsun.
Şu anda hiç öyle bir çalışma yok.
Muhtarım şöyle yapalım. Siz onu bana, telefonum var sizde. Siz bana bunu yazılı olarak WhatsApp üzerinden atarsanız ben yani detayını unutabilirim. Ben onu mecliste gündeme taşırım, olur mu? Rica ederim, ne demek.
Sayın Vekilim, Ecik Köyü Muhtarı Tayyar Köylübaşı. Biz de tarım üzerine çiftçi bayağı var köyümüzün %80'i tarımla uğraşır. Tarım girdileri bu sene çok yüksek oldu. Elektriğe son zamanda %15 bir zam daha geldi. Şu anda çiftçi elektrik sorununda bir sorunu var. Gübre fiyatları 2 yıla nispeten, ha bunu bizim siyasiler hepsine söylüyoruz ama %200 arttı. Yani gübre 2 yıl önce tonu 1 lira olan gübre şu anda 4400 lira oldu. Ha bir bu var, bir de elektrik fiyatından dolayı az önce dedim ki GES projesi. GES projesi her vatandaş yapamaz. Şöyle yapamaz. Ben bir yıldır uğraşıyorum bu proje için. MEDAŞ diyor ki kamulaştırma alan istiyor. İmar kanunu tabi istiyor. Ben özel idareye yeni bir encümene meclise soktum. Onay verildi. Benim yeri ama köy yerleşik alan içinde olduğu için imar verildi. Yok vatandaşın arazisi dışarıdaysa oraya MEDAŞ tarafından elektrik GES projesi yapılamaz. Çünkü devlet müsaade etmiyor. Tarım İl Müdürlüğü müsaade etmiyor. Şeyle müsaade alamazsın. Ha elektrik fiyatları vatandaşın şu anda bayağı sırtları kambur. Zaten 3-5 seneye kadar Nevşehir'de tarım işi biter.
Türkiye'nin her yerinde. Sadece bir şey değil.
Türk Nevşehir daha fazla. Bizim kuyular derin.
Evet.
Bizim kuyular çok derin Sayın Vekilim. Yani bizim kuyular 150 metreden su alıyoruz. Ha başka bölgede devletimiz onlara kendi cazibeli su veriyor. Pompalar kurmuş zamanında. Onlar vatandaş degarını 50 liraya suluyor. Bizim degarı geliyor 500 liraya. Kaldırdığın ürün patates 2 yıldır para etmiyor. Geçen sene patates 300 liraya sattık. Ha devletimiz aldı ama zaten o da 4 lira zengin elinde kaldı o patates.
Onu nasıl aldığını biliyor musunuz? Ben mecliste bir konuşma yaptım. Patatesi dedim, 3 dakikalık bir konuşma yaptım mecliste.
Dinledim, dinlerim ben sizi.
Ha, onun üzerine baktı ki muhalefet yükleniyor, almak zorunda kaldı. Şimdi senin o sorularına ben cevap vereyim.
Şimdi demin de söyleyecektim, yarıda kaldı. Arkadaşlar, Türkiye'nin bir zihniyet değişimine ihtiyacı var yasa değişikliği yerine. Türkiye Cumhuriyeti yasalarının içerisinde şu an Türkiye'de elde edilen gayri safi milli hasılanın, yani Türkiye'deki üretilen bütün varlıkların %1'ini devlet yasa gereği çiftçiye vermek zorunda. Yasa var bu konuyla ilgili, yasa. Diyor ki devlete yasa, kardeşim sen diyor çiftçiyi kalkındırmak zorundasın. Milli gelirin %1'ini çiftçiye vereceksin diyor. Şimdi çiftçiye ne veriyor? Binde 30.9'unu veriyor. Binde 39'unu veriyor yani. Siz şu an aşağı yukarı devletten %61 civarında alacaklısınız. %61 civarında alacaklısınız. Şimdi sulama konusuna gelince dün Ürgüp'teydim. Oradaki arkadaşlar da aynı dertten muzdarip. Bakın bir söz var. Su akar, akılsız bakar. Değil mi? Şimdi İstanbul'a biz kanal projesine 20 milyar dolar para harcayacağız. <clears throat> 20 milyar dolar. Şimdi oraya da bir insan gidecek, gene oralarda oturacak, buradan göçler olacak. Onun yerine tam tersine biz İç Anadolu bölgesinin sulamasıyla ilgili buranın 500 milyon dolarını, 1 milyar da demiyorum, 1 milyar dolar da demiyorum, 500 milyon dolarını İç Anadolu'nun sulama projesine ayırırsak biz buradaki tarımdaki sulama sorunu çözüyoruz arkadaşlar. Şimdi Yamula diye bir baraj yapıldı. Ben bunların hepsini takip ediyorum. Mecliste de dile getirdim. Yamula barajı yapıldı Kayseri'ye. Yamula barajı bitti. Su doldu. Şimdi yapılması gereken o Yamula barajının dolan suyunun kapalı sistem, artık dünya değişti. O eski bildiğimiz kanallarla değil.
Evet, kapalı sistem doğru. Doğru, kapalı sistem.
Kapalı sistemlerle biz taşımamız gerekiyor onu. Yani bizim burada bak ben size söyleyeyim. Oradan çıkacak kanallarla Kozaklı, Gülşehir, Avanos, hatta Kırşehir'in bir kısmı o şeyin projenin içerisinde. Bu konuyla ilgili AK Parti milletvekili gizli giderdi soyadı yanlış hatırlamıyorsam. O arkadaşımızın mecliste bir konuşması var. Milletvekili ilk seçildiğinde kaç dönem önce bilmiyorum. Ben onu tutanaklardan buldum. Diyor ki projesini hazırladık, aynı hızlı tren projesi gibi. Projesini hazırladık. İşte en kısa 2 yıl içerisinde bitireceğiz. Sene kaç geçti? 10 yıl geçti. Ya bunun için inan öyle çok zor iş değil bunlar. Şimdi gelelim güneş enerjisine. Bak arkadaşlar, güneş enerjisiyle ilgili o yasaların değiştirilmesi zor bir iş değil. Ya yasa dediğin mecliste toplanırsın, yazarsın, oylamayla geçirirsin. Buna biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak varız. Getirsinler öyle bir teklifi. Şimdi ben bu konuyu nereden biliyorum biliyor musun? Ben mesleğim avukatlık olduğu için bu enerji şirketinin birinin avukatlığına bakıyordum ben.
Ya benim müvekkil dedi ki sizin dedi Derinkuyu'da dedi bir tepe var. Ne tepesi? Küçük bir tepe. Efendim? Til Tepesi ha. Ora dedi güneş enerjisinin en yoğun olduğu oraya bir tesis kurmak istiyorum. Gidip bir bakabilir miyiz? Benim bölgem olduğunda biliyor. Geldim baktım ben oraya. O adamlar da proje hazırladı. Sonra bilmiyorum ne yaptılar. Ben milletvekilliğine başladım kaldı. Oradan biliyorum ki Konya hattından buradan geçen bizim Kozaklı dahil güneş enerjisinin en yoğun kullanıldığı bölge. Şimdi bunu sen diyorsun ki o yasak bu yasak getiriyor. Demin söyledim, biz niye alan yasasını çıkardık? Alan yasasını çıkarmamızdaki amaç buradaki halk karar versin diye. Yani bu halkın kendisi karar versin ya. Demokrasinin özü bu. Yani kendi çıkarın halk kendisi daha iyi bilir diye düşündük. Bu konuyla ilgili siz AK Partili milletvekili arkadaşlarıma söyleyin. Deyin ki ya milletvekili, CHP milletvekili geldi bunları söylüyor. Onlarla oturalım, konuşalım, beraber hazırlayalım. Ben aynı zamanda İçişleri Komisyonu üyesiyim. Yani ben partimi ikna ederim bu konuda. Yasa çıkacağı zaman. Gelin bunu hep beraber yapalım. Ulan Nevşehir desin ki bir milletvekili öncülük gitti. Baba Secdadır Ahmet kardeşim bizi işte para, elektrik parası ödemeden kurtardı desin. Öyle değil mi? Yani
Sayın Vekilim bir de bize çok, yılda ben 300 bin lira para ödüyorum. Her yıl 300 bin lira.
300 bin lira az para mı kardeşim?
4 ayda 300 bin lira para ödüyoruz. O da bayağı bir...
Ne elde ediyorsun sen? Bayağı da işte bunu diyorum, bunun çözümü basit. Çok basit ya. Güneş enerjisinden bu bölgede bak arkadaşlar, ben kendim Kozaklılıyım, çiftçilik yaptım, biçercilik yaptım. Yani ben kendim de o mesleği bilirim, yaptım yani. Bu zor iş değil. İnadı bırakalım. O iki tane AK Partili milletvekili arkadaşlarımızla da konuşun. Ben de varım. Hatta onlar üzerinde psikolojik baskı kurun. Gelin muhtar aralarınızda bir şey yapın. Deyin ki 5 muhtar gidelim kardeşim. A partisi, B partisi önemli değil. Gelin beraber bir öğlen oturalım orada 3 milletvekili sizlerle beraber bir yemek yiyelim. Orada tartışalım, konuşalım. Yani ne olacak? Biz birbirimizin düşmanı değiliz ya hiçbirimiz.
Aynen öyle.
Hepimiz birbirimize hizmet için varız. Ben aldığım maaşın hakkını veriyorum. Vermek istiyorum. Sizler de vatandaşın sorununu dile getireceksiniz. Muhtarlarsınız, göreviniz o. Bu konuyu çözmek çok uzun bir iş değil. Şimdi bakın gübre fiyatı her sene aynı şey söylenir. Her sene, her sene. Bunun çok basit metodu var ya, biz bunları tartışmıyoruz. Niye Türkiye'de gübre fabrikası yok kardeşim? Neden? Fosforumuz var. Yok mu bizde? Her türlü maden var bu ülkede. Her türlü. Biz kendi yerli, kendi gübremizi üretelim. Bunu hiç düşünen yok. Bak dikkat eder misin? Hiç tartışan da yok. Yani milliyetçiliği biz hamaset zannediyoruz. Milliyetçilik, milli demek kendin üreteceksin arkadaş. Kendin kimseye muhtaç olmayacaksın. Böyle potansiyelimiz var mı? Bizim var. Öyle değil mi? Var yani, yapabiliriz ya. Niye yapmıyoruz? Ya doğamız Allah şurayı Kapadokya bölgesi dünyanın hiçbir yerinde yok bak. Türkiye'de elde edilmeyen maden yok, ben size söyleyeyim.
Bak göreceksiniz 10 sene sonra ya gerçekten de vekilimiz bize böyle söylemişti diyeceksiniz. Yani yeter ki biz kendimize milli olalım, milli. Bak bu şey bölgesi bize ne öğretti bu dönemdeki pandemi? Bir defa demek ki kendi aşımızı ve kendi ilacımızı kendimiz yapmamız lazımmış kardeşim. Biz bunu öğrendik değil mi bu saatten sonra? Oysa ki bizim Sıhhiye'de kendi aşısını üreten bir yerimiz vardı. Hatırlar mısınız? Kendi aşımızı kendimiz üretiyorduk. Sonra kapattık. Mesela biz 1938 yılında Çin'e aşı ihraç ediyorduk biz. Çin'e aşı. Şimdi ne hale geldik? Yani bunu biz toplum yaşayarak öğreniyoruz. Üzülerek söylüyorum. Şimdi biz kendi tarımımızı da kendimiz buğdayımızı, arpamızı, yulafımızı, yoncamızı, etimizi kendimiz üretmemiz lazım. Niye biliyor musun? Ya bir savaşa girdin, Allah vermesin, her şey olabilir. Kardeşim kendi kendine yeten bir ülke olmamız lazım. Yani bunun için de bizim her türlü olanağımız var ya. Buna inanın yani bunu laf olsun diye söylemiyorum. Hepimiz hangi siyasi parti, farklı siyasi partilerin olması gerekir bana göre. Niye? Biri farklı düşünecek, ben farklı düşüneceğim. Tartışacağız ki ortak bir doğruyu bulalım. Yani tarım sorun o kadar uzun iş değil. Mesela şimdi Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası 750 milyar lira bir gruba kredi verdi. Değil mi? 750 milyar lira. Ziraat Bankası'nın kime kredi vermesi lazım?
Çiftçi vermesi vermez.
Çiftçiye kredi vermesi lazım. Şimdi diyorsun ki 750 milyar lirayı getir, getirmiyor. Sağlam almış adam. Şöyle yapmış, bak size şöyle anlatayım. Nevşehir'de siz boş bir alana geçir gidiyorsunuz, bir imar çıkarıyorsunuz, imar yasası çıkarttırıyorsunuz. O alanı imarlı diyorsunuz. Bir imarlı boş alan diyelim 5 milyar liraysa imar geçince ne oluyor? 500 milyon lira oluyor. Götürüyor bunu ipotek olarak veriyor. O tarlayı 500 milyon değerinde. Sonra Danıştay'a dava açtılar. Danıştay iptal etti. Şimdi o arsanın değeri oldu gene 5 milyon lira. Bizim 750 milyarımız şu an Ziraat Bankası'nın 750 milyarı yok. Oysa ki Ziraat Bankası'nın kuruluş felsefesi çiftçiye kredi vermek. Çiftçiye ucuz kredi vermek. Şimdi bir de şöyle bir şey anlaşılıyor bizde. İşte devletin %1 dedim ya şeyini vermesi gerekir devlet çiftçiye diye. Onu götürüp de cebine para vermek olarak değil. Yani sana götürürüm veririm, sen götürürüm kimi kumarda verir, kim neyse yani. Öyle bir şey yok. Sen diyeceksin ki kardeşim sizin gübrenizi ben size o %1'i neye tekabül ediyorsa 5 liraysa o %1'ini verdiğin zaman zaten otomatik olarak 2 liraya düşer.
Gübreden düşecek.
Mazota verdiğiniz zaman 2 liraya düşer. Bak şimdi yatlarda gezi var ya, yatlarda izliyorsunuz televizyonlarda. Yat gezisine çıkan arkadaşlar bilir. Orada yat gezisindeki mazotun fiyatı normal fiyatın yarısına.
ÖTV, KDV yok.
Yok. Nedeni şu, kötü ya da iyi tartışmıyorum. Nedeni şu, diyor ki orada turist çekiyor oraya, turist gezdiriyor, bize döviz getiriyor diyor. Tamam. E kardeşim aynısını sen çiftçiye niye vermiyorsun? Bak ne oluyor? Şimdi bu sene kuraklık oldu. Yeteri kadar işte yağmur yağmadı, sulamayı yapmadı. Buğdayımız, arpayımız olmadı. Şimdi ne oldu? Yurt dışından ithale başladık değil mi?
Evet.
Nereye gitti o para, bizim o dolarlarımız? Dolarlarımız şimdi yurt dışına gitti. Öyle değil mi? Ya sen onun yerine bizim burada sulama tesislerimizi yapsaydık, sulama işlemimizi kurtarsaydık, güneş enerjisinden yararlansaydık, şimdi Türkiye farklı bir ülke olacaktı. İnan bunların hiçbirisi hayal falan değil. Yani çiftçi bu mesela bak göreceksiniz inşallah olacak. Ben burada söz veriyorum, yarın yapılmazsa gelince yakama yapışın iktidar olduğumuzda. İlk yapacağımız işlerden bir tanesi, esnaf da zor durumda, esnaf. Esnafına çiftçinin bankaya olan borçlarının faizlerinin tamamını sıfırlayacağız. Tamamını. Bunlara da bir 3 yıl içerisinde 3 yıllık taksit tanıyacağız faizsiz. Ya öbür türlü zaten esnaf arkadaşlar bakın gezdim ben. Bir hafta önce Sakarya'daydım. 2 gün Sakarya'da kaldım. Dün Niğde'deydim. İşte zaten Nevşehir'i biliyorum. Dükkanını açan esnaf satamıyor. Oradan pişman. Vatandaş alamıyor, pahalı çünkü. O da oradan pişman. Şimdi burada patatesi siz 70 kuruşa 80 kuruşa veriyorsunuz. Ben orada patatesi 3 liraya 4 liraya yiyorum. Bak düşünebiliyor musun aradaki farkı?
Evet.
Kaç aydı ya? 4-5 ay önce Göre'ye gittik. Göre'de arkadaşlarla oturduk, konuştuk. Ya dedim ki gelin bu kooperatif kurun, bu kooperatifler vasıtasıyla olur. Anlattım, anlattım, anlattım. Vallahi biz yapamak arkadaş dedi. Yapamazsan işte gördün bak. Oysa ki kooperatifleşme olsa bunu devletin teşvik etmesi lazım. Şimdi burada bu 1,5 liraya satardı patatesini. Ben de orada 2,5 liraya yerdim. Yani alan memnun olurdu, satan memnun olurdu. Bir de bize şöyle eskiden beri söylediler işte bu kooperatifçilik, komünist işi falan. Tam tersine ben bu konuda oturdum araştırdım. Hollanda çiftçisinin %80'i kooperatifler üzerinden alım satım yapıyor. Hollanda bak dünyanın en gelişmiş kapitalist ülkesi. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki pancar üretenlerin hepsi kooperatif. Hepsi ama. Ya bizim çırpındığımız bu arkadaşlar. Yani hep beraber şu ülkede nedir atalarımızın bir sözü var. Varlık danıştırır, yokluk dövüştürür. Varlık içinde yaşarsak yemin ediyorum hangi siyasi partiden olursak olalım. Birbirimizle otururuz, şakalaşırız, espri yaparız. Ama yokluk içerisinde olursak birbirimizle kavga ederiz.
Bu ülke 1980 öncesi kavga etti, hiçbir şey elde edemedi. Sağcısı da elde edemedi, solcusu da elde edemedi. Ülkenin çıkarında da hiçbir şey olmadı. Tam tersine Amerika'nın çıkarını oldu, Avrupa'nın çıkarını oldu. Biz medeni bir şekilde tartışarak hangi siyasi partiden olursak olalım, birbirimizi anlamaya çalışarak, birbirimizi dinlemeye çalışarak, ama gideriz sandıkta ben şu partiye veririm, siz öbür partiye verirsiniz. Hepsi de saygıdeğerdir bizim için. Benim şimdilik söyleyeceğim ama soran arkadaşlar olursa onda
Allah razı olsun. Güzel açıklama yaptınız vekilim.
Sayın Vekilim, benim de bir sorum olacak.
tabii buyurun.
Göreme Mahalle Muhtarı Mevlüt Kavrel ben. İsmail Budak aynı şekilde mahalle muhtarımız. Bu 2018 yılındaki başlatılan imar barışıyla, imar affıyla ilgili bir konuşma yapmak istiyorum. Sizden de bilgi almak istiyorum. Biz bunu Göreme halkı olarak meclise taşıyamadılar. İnşallah sizin sesiniz olur.
Tabii.
Taşıyabilirler. Şimdi 2017 yılından önceki yapılara devlet af getirdi. Yıkılmaması açısından.
Para yatırdınız.
Ondan sonraki yapılan yapılar oldu Sayın Vekilim. Tabii bu yapılar yapılırken de hiçbir kontrole gelen olmadı nasıl yapılıyor diye. Üstelik de bu imar barışı olan ücretlerini minimum 10 bin lira, ya maksimum 350-400 bin lira ödeyen arkadaşlar oldu.
Evet.
Şu anda yıkım geldi.
Hı hı.
Biliyorsunuz yaklaşık 6 aydır falan yok. Yani bir yıldır yok pandemiden dolayı. Biz bunu yıkımlar esnasında hiçbir milletvekili, hiçbir üst düzey devlet görevlisine ulaşamadık. Hiç kimse ortada yoktu.
Bana ulaşsaydın mesela, bana ulaşabilirdin.
İşte şimdi ulaşabildik biz de Sayın Vekilim.
<laughs> Tamam.
Biz bunlarla ilgili nasıl bir sözümüzü oralara duyurabiliriz, nasıl sesimizi duyurabiliriz, ne yapabiliriz?
Şöyle, şöyle arkadaşlar anlatayım. Evet. Şimdi şöyle, şimdi söylediğiniz sorun hem Türkiye'nin de ciddi bir sorunu.
Evet.
Şimdi sen devletsin. Devlet olarak diyorsun ki kardeşim sen şu kadar parayı yatırırsan herkesine bir birim fiyat belirlemişsin.
Evet, doğru diyorsun.
O birim fiyat karşılığında sen diyorsun bu parayı devletin kasasına yatırırsan ben senin geçmişteki yapmış olduğun hatayı affedeceğim diyorsun.
Evet.
Meselenin özü bu.
Evet.
Siz onları yerine getiriyorsunuz.
Evet.
Daha sonra geliyor size diyor ki yok kardeşim ben o sözümün arkasında durmuyorum. Ben şimdi sizin oraları yıkacağım diyor.
40 milyar TL toplandığını toplam Türkiye genelinde.
Evet. Şimdi bu bir defa hukukun ana ilkesine aykırı. Şimdi siz bu konularla ilgili yürütmeyi durdurma davası açabilirsiniz ve kazanırsınız. Şimdi hukukun ana prensiplerinden bir tanesi adaletli olmaktır. Adalet kavramı da herkesin hakkının yerine getirilmesidir. Sen hata yapmışsın, devlet olarak da sen ona demiş ki ben senin hatanı bağışlıyorum. Benim devlet olarak para ihtiyacım var. Sen bu parayı yatır demişsin. Sen aklını yerine getirdin mi? Getirdin. Devlete de diyorsun ki sen de aklını yerine getir kardeşim diyorsun. Hukuk niye var? Hukuk devlete karşı vatandaşı korumak için var. Zaten devlet güçlü. Devletin hukuka ihtiyacı yok. Vatandaşın hukuka ihtiyacı var.
Ben bu konuyu meclise taşırım. Siz bana detaylı olarak bilgi verin.
Evet.
Yazılı olarak gönderin. Ben bunu meclisin gündemine getiririm. Mecliste tartışırım. Basın toplantısı da yaparım ama onun ötesinde de meclisin gündemine taşırım.
Sayın Vekilim, biz kasabanın tamamının böyle sütten çıkmış ak kaşık olduğunu savunmuyoruz zaten. Tabii ki de yapılan yanlış yapılar var. Biz buna hemfikiriz. Göreme olarak da hemfikiriz. Ya bir insanoğluna yap dersen o daha fazlasını yapar. Bu şeyimizde var, bizim genetiğimizde var.
Hı hı.
Yalnız şöyle de bir gerçek var. Bugün Göreme kasabası 7000 yatak olmuş. 7000 yatak, 7000 misafir, aylık 200 bin kişi ağırlıyor. 1 lira bıraksalar 200 bin TL bölge genelinde. Bu çok büyük bir potansiyel.
Hı hı.
Bundan önceki 20 yıl önceki Göreme'nin kapasitesine bakalım. Yani bunu Göreme halkı bu hale getirdi, bu potansiyele getirdi. Bunu da devletimizin de görmesi lazım. Hadi yıktık, gel yık. İş makineleri, tomalar, askerler, yani savaş çıkmadı bizim memleketimizde. Bir tane üst düzey devlet yetkilisi gelip de durun arkadaş ne yapıyorsunuz? Bu milletle bir dinleyin. Yok. Alan yönetimi gel tutanağı tut yık. Biz bunu istemiyoruz.
Ya şöyle, zaten arkadaşlar demin de konuştuk.
Bunu sesimizi duyuralım yani.
Şimdi alan yönetimi yasasının çıkması doğruydu.
Ona hemfikiriz.
Ha, ama eksiği var. Vatandaşın zaten <clears throat> vatandaşın da o hakkın ortadan kaldırıldığı için ben bunu Danıştay'a götürdüm. Şu an Danıştay'da. Ama sizlerin de bu konuda bana yazın. Ben size detaylı bir şekilde yazın. Onları mecliste dile getirir. Bakarım ben zaten hangi konuyu dile getireyim, hangi konuyu getirmeyeyim diye.
Evet. Rica ederiz biz sizden Sayın Vekilim.
Tamam. Tabii ki olur. Seve seve.
Teşekkür ederim. Sağ olun Sayın Vekilim.
Seve seve. Ey bu toprak için toprağa düşmüş asker, gökten ecdadın neresi öpse ufak alnını değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı diye bir şiir yazılmışsa bunun bir geçmişi var. Devlet olarak, hükümet olarak bizlerin görevi sizlere sahip çıkmak, sizleri sahiplenmek. Bu konuda sizin gibi arkadaşlarınızın, annelerinizin, babalarınızın, herkesin bu çektiği acılara hep beraber ortak olmamız lazım. Bu konuda ben Nevşehir Milletvekili olarak, aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi olarak üzerimize düşen neyse beni 24 saat arayabilirsiniz. Başkanıma da söyledim. Benim telefonumu herkes kaydedebilir. İstiyorsanız şimdiden söyleyeyim, kaydedin. Bir sorununuz olduğu zaman beni arayabilirsiniz. Ben size yardımcı olmaya çalışırım.
Benim bilmediğim, siz içinde yaşadığınız için daha iyi bilirsiniz. Ben mesleğim avukatlık. Siz bana dersiniz ki biz şunu şunu düşünüyoruz, bu konuyla ilgili bir kanun teklifi hazırlayabilir misiniz? Ya da mecliste şu sorunlarımızı dile getirebilir misiniz? Derhal, hemen benim işim o. Çünkü bunu yaşayan sizsiniz. Şimdi ben sizin adınıza TRC'ye tele satmaya gerek yok. Yani yaşayan bilir ancak bunu. Sizler yaşadınız ama acılarınızı hep beraber içimizde hissederiz. Yani ben işte Kozaklı Kanlıca'danım. Türkmen aile çocuğuyuz. Dedelerimiz burada çok şehit vermiş. Allah hepsine de kanı rahmet eylesin. Yani bu topraklar boşuna kazanılmamış. Ben milletvekili seçilmemdeki amaç da halkın sorunlarını, Nevşehir'in sorunlarını, Türkiye'nin sorunlarını Nevşehir'de, işte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dile getirmek. Görevim bu. Sizlere hizmet etmek netice itibariyle. Biz boşuna maaş almıyoruz. Yani aldığımız maaşın karşılığını verelim istiyoruz. Bu konuda her türlü görüş önerileriniz nedir? Meclise gelirsiniz, beraber basın toplantısı da yapabiliriz. Mesela bir sorunumuz vardır. Bu sorununuzu ben mecliste dile getirdiğim halde çözümlenmiyorsa buradan bir heyet gelirsiniz arkadaşlar. Toplanırsınız. Eşleriniz de olabilir, kız kardeşleriniz de olabilir. Sizi Nevşehir'de mecliste ben ağırlarım. Beraber bir basın toplantısı yaparız. Elimden her ne geliyorsa sizler için ne geliyorsa yaparım. Hukuka uygun olmak koşuluyla, kanunlara uymak olması koşuluyla bu konuda üstüme düşen neyse yapmaya hazırım. Ben özellikle kendimi anlatmaya değil, sizleri dinlemeye geldim.